Herkese selam, ben Armut. Bugün sizlerle birlikte yine bir Hello Neighbor mod videosuyla hoş geldiniz. Bugün böyle bir modu oynuyoruz. Yanımda yine bizim ben yere çakıldım var ama hiç konuşmayacak bugün. Burada normalde bu yere değikti. Yerde yani böyle dümdüz değildi. Ben koydum. Öyle. Neyse hadi başlayalım. Komşu sildim mi orada? Yani komşu silebilme gücüm varsa ben de silerim. Üçlü dolap mı vardı lan bu oyunda? Alamam ki. Anahtar zaten o.
Bunu dışarıya çıkar ki erisin.
Nasıl dışarı çıkaracağım bu koca muzu?
Bu nasıl yapıyor? Kıracak bir şey var mı?
Ha. Ya ben bunların yapacağı işini mı yok. Onu boş verelim. Herhalde bir mekanizma onu ısıtacak.
Oraya ben bak.
Daha çok bakınıyorum. Çünkü her an anahtar kaçabilir elimizde. Tamam, burada bir şey yok herhalde. Bu arada bu modun linkini atacağım çünkü ismini hiç söyleyemem. Çok uzun da. Yazmaya üşeniyorum. Evet, şu an her yere bakıyorum da. Daha üst katlara çıkmam gerekecek. Oraya daha çıkmadan ben buralara bakıyorum. Çünkü her yerden anahtar çıkabilir modlarda. Misini hatırlıyor musun? Bir kere bir anahtar vardı. Hani mavi kilit, yeşil anahtar mavi kilidi açmıştı, hatırlıyor musun onu?
Hakikaten. Seni bazen kandırıyorlar. Kandırmacalar çok oldu.
Bu arada yeri ben yaptım. Yoksa yer bozuktu yani. Yeri ben düzelttim. Ama bok gibi yaptım.
Üste çık.
Dur buraları da geziniyor. Dostum sen burada ne yapıyorsun?
Bence orada bir şeyler var.
Bu ne?
Düğme gibi değil mi lan bu?
Evet.
Veya böyle hoparlör gibi bir şey.
Muz hemen yiyelim.
Nam nam.
Yiyemiyoruz ya. Kaldırmışlar betadan sonra. Muzu bu arada yemek istemiştim he. Bir kere cidden Hello Neighbor'da muz yemek istemiştim. Bu gerçekti.
Neden bana baktın öyle? Ha, noodle. Noodle var lan oranın üzerinde. Hayır o. Ay sebzeli hiç sevmem. Allah. Sevdiğim şey spesiyelle kür.
Ben köreliği çok severim.
Kür zaten bir numaram. Ondan sonra benim spesiyel geliyor. Spesiyel bence körünün arasında çok fark yok. Sadece spesiyel de var Indomie'nin.
Spesiyel ne lan? Böyle bir şey bilmiyorum ben.
Spesiyel noodle'ı. Körili gibi ama körili daha tuzlu gibi. Körisi.
Tanana. Düt dürüt düt dürüt dürüt dürüt. Tanana. Şimdi de abi 300 bir telif atacak. Tanana. Tanana. Düt dürüt düt. Ben ne yapıyorum ya? Pizza Tower müziği vermek istiyorum şu an kendime.
Tamam hiç bok yok. Gidebilirler. Hakikaten çok sıkıldım. Hiçbir şey yok ya. Şu haritanın altında olabilir mi acaba?
Bu ne?
Yiyebilir miyiz artık?
Mentos lan bu.
Aynen kanka Mentos. Birincisi Mentos'un ortasında şey yok.
Cidden o Hello Neighbor'da Mentos gibi bir şey sayılıyordu diye hatırlıyorum.
Boşluk yok. İkincisi ise o büyük ihtimalle Polo'dur. Şu naneli şeker vardı ya, adını unuttum. Polo muydu? Pol muydu? Her ne bu.
Şimdi telif yiyecek. Her yeri gezindim. Burayı gezinmedim ama.
Tamam.
Tuvalet. Hadi yapalım tuvaletimizi. Tamam.
Sen tuvalete yukarıya bakıyorsun kanka.
Uyku ilacı. Hadi içelim de uyuyalım. Sonra da komşu bizi öldürsün.
Büyük ihtimalle şey için koymuşlar.
Bilgisayar kastı lan.
Komşu için koymuşlar.
Aga biz nereden anahtar bulacağız sorması için.
Yukarıya çık. Oranın yukarısı yok mu?
Anahtar bulmamız lazım şu anahtarı. Anahtar bulmamız lazım şu an.
Şu gördün mü? Açsana o kapıyı işte.
Neyi? Bu mu?
Hayır, o diğer taraf kapıyı. Niye açılmıyor yalnız?
Arkasında bir şey vardı. Dur bakayım. Arkasında kilit var. Aa!
Dün zormuş lan bunu bulmak.
Benim bile aklım. Ben kaç yıllık Hello Neighbor prosuyum. Bu bir Nintendo Switch.
Hadi alalım.
Bak. Bak alamıyoruz. Aklıma bu bile gelmedi be. Cidden zormuş. Bu modcu modu iyi. Modcu. Mod. Oğlum bu cidden sana yakıştı mı? Şurada Nintendo Switch var. Burada tüplü bilgisayar var. Yakıştı mı sana be modcu? Herhalde modları bundan yapıyor.
Hakkı. Bir de klavye orada. Şey bilgisayar orada. Bu ne mantık? Ne sürekli Mentos?
Mentos mu? Yok Bagatata.
Evet.
Yok Bugatti.
Yok ben Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim artık. O gün kafayı yiyeceğim dedim.
Aha! Koş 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 koş.
O gün kafayı yiyeceğim dedim. Babam bana dedi ki seni kelle paçaya yemeğe götürebilirim. Babama içimden sövecektim. Karşıda. Yani sen ne zeki bir şeysin ya. Hani hiçbir şey yok. Ne açıldı? Ne yapıyorsun?
Bu açıldı.
Ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ne yapıyorsun?
Aa! Aa! Aa!
Lan bir hastane, bir taraf hastane, bir tarafı restoran, bir tarafı da gerisini söylemeyeyim.
Aa!
Aa! <laughs> Ya neden böyle şey diyorsun? Onun yerini biliyorum.
Aa! Aa!
Onun yerini biliyorum. Bir kimse göremiyor. Ne oluyor lan?
Aa!
Var ya ağzını çekeceğim.
Aa! Aa! Tren.
Niye ilerlemiyor?
What the...
Hello Neighbor'ın en sevdiğim yanlarından biri.
Treni durdurdum, bir işe yaramıyor çünkü. Ama reistir yani. Kendisi güzel adamdır.
Aa, muz var.
Muz yiyemiyoruz ki.
Ben de biliyorum.
Keşke yiyebilsek.
Zaten şaşırtacaktım. Aldı. Acaba bir duvarın içinden geçince mi gizleniyor?
Düşünsene bir anda geçiyoruz karşımıza nar çeken eline bakacak.
Ne bu? Harry Potter mı? Harry Potter'da ölmüş müsün?
Aa!
Sen ne zekisin?
Aa! Aa! Yeni ama köpek.
Koltuk çıkmış. Koltuk.
Çekmecenin içine girmişti, evet. Anahtar.
Konuşamadım.
Aga bu eski Hello Neighbor anahtarı.
Konuşamaydım zaten. Aa evet lan.
Eskiden de böyle bir anahtar vardı. Tum düşüyorum sandım. Keşke anahtarları yok olsa ya. Böyle modları çok seviyorum. Anahtarın yok oldu.
Ne?
Anahtarların kilidi açınca yok olduğu modlar.
Neden eğiliyorsun?
Çünkü canım istiyor.
Hiç bok görmüyorsun.
Bence eğilmekte haklıyım.
Bence açtığın çekmeceyi açık bırak ki belli olsun baktığın.
Sonra da komşu bu ay.
Ay Allah sandım.
Bu neymiş?
Hakikaten mi lan? Kurşun mu lan? O kadar.
Atayım kaçayım.
Atma. Gebertirim.
Bak şurası sensin.
Turşu nimettir.
Bu oyun ama.
Sus lan. Oyundaki ne? Ağzımın içi mi?
Yenir.
Omega B.
Biz ne diyoruz Allah için?
Ben de onu diyecektim zaten. Niye alamıyorum? Aa bu çok çıkmıyor. Allah'ım yarabbim.
Biz bir yer bulduk. Bu arada kesin oyun bizi şu an oyalıyor.
Nasıldı? Nasıl da koşuyor kurban olduğum? Benim Max
Küfür etme. Küfür edersen bağım bir kere küfürümüzü duymuş. Ondan sonra bana sorguladı bir.
bu küfür iki gerizekalı.
Ama küfür söylemeye çalışma yani.
Ata.
Bir dakika ağaç.
Bu.
Abi anahtar bir dakika lan orada gerizekalı. Anahtar gibi bir şey gördüm sanki. Oraya gerizekalı.
O gidemiyoruz. Bitkiler engelliyor. O zaman şuraya gideceğiz.
Nasıl da güzel atlıyor kurban oldum.
O zaman şuraya gideceğiz.
O zaman ağzını neden sürekli bir yerlerden su sesi geliyor? Acaba evin su mu basıyor? Annemden bile söylüyorum.
Aşağı mı atlayayım?
Kendimi şu anda atasım var ya oradan.
Cidden oyun kendini at diyor lan. Hı?
Daha ile alta git.
Yüz hocam. Bize lazım olan bir şey var. Su tabancası.
Ne? Ne? Hiç bok anlamadım. Buraya geldik ya gerizekalı.
Bir tanesini açmamışım.
Orası zaten açılmıştı.
Ben hangisini açmadım şu an?
Ama açtım.
Niye açmadım lan ben? Bir tane kalmış.
Ev beynimi yıkıyor şu anda. Ev çok karışık lan.
Cidden lan.
Beynim yıkılıyor şu an.
Tiki bu evi görseydi çok şaşırırdı.
Sus be, DS'de telif yiyeceğiz.
DS'yi izleyenler anladı.
Hem telif yemek istiyorsun hem de telifin alasını istiyorsun. Şey doğru cümleyi bulamadım da o yüzden bir kafam bir durdu. Beynim error verdi. Ondan sonra geri başlatıldı. Of çok sıkıldım ya.
Lan şuradaymış.
Günah. Kafayı yiyeceğim. Klimayı icat eden Allah ya.
Ne?
Pardon. Klimayı icat edene kurban olurum diyeceğim. Klimayı icat edene başlayacağım mı ne öyle bir şey diyecektim.
Klima nimet oğlum, nimet nimet.
Uykum geldi.
Uyu.
Gerizekalı ya. Bütün her şeyi kaybettim.
Hayır. Hala her şey duruyor.
Neden su akıyor lan oradan?
Niye acaba? İşiyor da.
<laughs> Düzgün kadar.
Şu an tuvaletini yapıyor oraya.
Ha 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 çok komik.
Bayılacağım.
Cidden işiyor gibi lan. Bana şu an işiyormuş gibi gözüküyor ya.
Niye işiyorsun? Niye ulu orta işiyorsun lan?
Şu an cidden bana işiyormuş gibi ya.
Neden ulu orta işiyorsun lan? Ayı olmadım. Oradan girsin. No.
Artık ben bacada yaşayacağım.
Bir dakika oraya bir baksana. Belki orada bir şey vardır. Bir bok yok.
Yaşanır ama.
Ben olsam ya oraya bir gizem koyardım.
Burada bir anahtar varsa söverim.
Kesin orada bir şey var.
Yok yok yokmuş. İyi ki de yokmuş. Söverdim vallahi.
Hey yok doğru. Biz oraya baktık.
Vallahi söverdim ha. Vallahi. Vallahi. Vallahi.
Acaba bu arada en üst katında ne?
En üst katlara yaklaştık ama biraz. Hatta gelmişiz lan. Biz gelmiş.
Hayır. Bekle lan, arkana bir dön. Orada bak merdiven var. Bence oraya gitmemiz lazım. Ya nasıl gideceğiz? Belki arkana bak.
Ben bir şey hatırlıyorum.
Yok. Oraya geçmemiz lazım abi. Orada merdiven var. Gördün mü onu?
Ben bir şey hatırlıyorum. Bir yerde megafon görmüştüm ben.
Aa evet, evin en altında.
Biz
Aşağı atla direkt.
aynen lan ölelim bitsin.
Bir şey kaybetmiyoruz zaten.
Anahtar bulamadık zaten. Neydi o megafon?
Orada değildi. Bir çık oradan. Ya bir çık oralardan. En kapının olduğu yere git. Şuraya git. Kurban oldum. Ne kadar zekisi. Oradan dön dön. Ya bir düz ilerle. Merdivenden aşağı düzül. Allah. Şuraya dön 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 dön. Tamam git. İlerle ilerle ilerle. Sağ.
Onu demiyor.
Megafon o var başka. Ay şu büyük müzik yapma yeri.
Aa,
Ha oraya için yukarıya çıkmamız lazım. Onu şimdi sen yerine hiç gösteremem. Çünkü sen şimdi hiç uğraşamam yani. Yakınız şu anda oraya. Ay oradan bir çık. Yüzlerle orada. Karşında gerizekalı.
bu mu?
Evet.
Oğlum bu da değil.
Sen neyden bahsediyorsun?
Hani Hello Neighbor'daki elimize alabildiğimiz.
Hiç hatırlamıyorum. Oraya pastadan kaybetmem lazım.
Bak yapımcı da buradan televizyon izliyor. Bence biz bugünlük yeter.
Bence bunu chapter'e kısaltsın.
Nereye gidiyor?
Nereye?
Şey cehennemin dibine. Şey bunu soran kuzeyime dediğim şey cehennemin dibine geliyorum gelecek. Neden bize o gidiyor yani? Orada merdiven var yani. Niye oradan gidiyor? Bir dakika lan şuraya atla.
Nereye?
Şu oradan gidiyor. Ya oradan ilerliyor sandım. Atla
Biz kutu mu getirsek? Mantıklı lan.
atla.
Hiç biz megafon uğraşmayalım. Bir tane daha. Bir tane daha konuşacağım. Aa, babacığım merhaba. Kutu bana aa, babacığım merhaba dedi. 1 milyon izlenme.
Eğilerek. Nereye gidiyor?
Kutu Bey nereye gidiyorsunuz? Daha iş görüşmemiz bitmedi de.
Şey bizi öldürürsün. Eğilemiyoruz. Eğilemiyoruz.
Ya eğilmez, eğiliyor. Aa, geçiyorum. Burada kaldım.
Aha bittik biz bittik. Aha bittik biz bittik. Ne yapacağız şimdi? Of her şeyi kaybedeceğiz ama.
Hayır.
Hı.
Her şeyi kaybettirmiyor ki bu.
O zaman 4 tane kutu al.
Bak hala işleyen şeyi var.
Bak şuraya bir git.
Bak hala işiyor.
Tamam. <laughs> Yes. Şurada kasalar kutular var ya onları da al işte iki tane. Hayır üstüne bineceksin ya onların.
Onlar yeter.
Emin misin? Oradan sonra düşersen peki yine?
İkinciyi zaten bunun için aldım. Bunu ikinci için aldım.
Ha doğru onlar hala duruyor.
Sonra üçüncüyü de onlar için onu alacağım. Onları alacağım. Geçebilirsin. Niye böyle bir şey yapıyoruz sormayın arkadaşlar.
Buna baksana şuradan merdiven. Bak gelmişsin. Geberdim burada. Arkasına nasıl geçtin kanka eğilerek mi?
Ben niye şu an geçemiyorum?
Acaba şey yok mu?
Yapacaktım.
Nereye gitti lan kutu?
Sen aldın.
Kutu yok elimde.
Şuraya bak.
Dur bunu da alayım.
Yes. İçine atsan yeni çıkacak şimdi. Şu anda havada duruyor. Havada duruyor.
Ben şimdi bunun içine nasıl girmeyi başardım? Ben bu bitkinin içine girdim az önce ya. Kutu Bey nereye gidiyorsunuz?
Diğer taraftan dene. Eğilmeyi. Eğilebilirsin.
Üzerine dursana.
Kasayı üzerine. Bak.
Az önce nasıl geçtik lan biz?
Hakikaten keşke az önce geçemeseydik, şimdi geçseydik. Acaba sağdan soldan mı bir giriş mi var?
Ben nerede durdum lan? Bence videoyu bitirelim.
Bence de arkadaşlar. Bunu
Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
konuşalım ki daha.
Bay bay.